Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. iki bin yirmi iki Bilgi Sarmal T Y T ve A Y T Geometri branş denemelerinden sizlere çok sağlam iki tane geometri sorusunu aktarmaya çalışacağım. Şimdi ilk sorumuzda Alper alanları yirmi beş, kırk dokuz ve altmış dört olan üç kareyi birinci şekildeki gibi köşeleri çakışacak biçimde çiziyor. Şimdi öncelikle bir karenin alanı yirmi beş olduğu durumda karenin alanı bir kenarının karesine eşittir. Dolayısıyla aslında bu karenin bir kenarının beş olduğunu, aynı şekilde alanı kırk dokuz olan karenin bir kenarının yedi olduğunu ve alanı altmış dört olan karenin de bir kenarının sekiz olduğunu yazarak başlayalım. Daha sonra ikinci şekildeki gibi karelerin köşelerini birleştirip üçgenler elde ediyor ve bu üçgenleri mavi renge boyuyormuş. Şimdi buna göre mavi renge boyalı üçgenlerin alanları toplamı bize sorulmuş. Şimdi öncelikle elimizde mevcut olan bilgileri yazmaya çalışalım. Burası beş, burası yedi. E, elimizde iki tane kenar olduğuna göre bizim amacımız buranın alanına gidebilmek için hemen şu bilgiyi bir hatırlatalım. Bir üçgende bir kenar bir kenar ve aralarındaki açı mevcutsa buradan aslında iki kenar olduğu zaman biz sinli alana gitmeliyiz ve alanın kenar çarpı kenar çarpı aralarındaki açının sinüsü bölü iki olduğunu biliyoruz. O halde bizim buradaki alana gitmek için buradaki alfaya dolayısıyla sinli alana ihtiyacımız olacak. E şimdi burası doksan, burası doksan olduğuna göre bu açımızda bu durumda yüz seksen eksi alfa olacaktır ki toplamları bize üç yüz altmışı versin. E buranın da yedi, buranın da beş olduğunu biliyoruz. Şimdi biz buradaki üçgene bakarsak sinüs alfa ile sinüs yüz seksen eksi alfa birbirine eşittir. E şimdi buradaki üçgenin alanını incelediğimde bu da yedi çarpı beş çarpı sinüs yüz seksen eksi alfa yani sinüs alfa bölü ikiye eşit olduğuna göre ben bu üçgenimin alanına A dersem aslında buradaki alanım A'ya eşit olacaktır. Şimdi aynı şekilde burası yedi, burası sekiz olduğuna göre mesela buradaki açıya beta dersek doksan doksan olduğu için buradaki açımız yüz seksen eksi beta olacak. Dolayısıyla bu üçgenimizin alanı yine yedi çarpı sekiz çarpı sin beta bölü iki olurken aslında yedi çarpı sekiz çarpı sinüs yüz seksen eksi beta bölü ikilik alana eşittir. Dolayısıyla bu alanımız A ise aslında buradaki alanımız da A. Aynı şekilde burası teta ve yüz seksen eksi teta olduğu için ve kenarlarımızda aradaki açının sinüsleri de aynı olduğu için buradaki mavi bölgenin alanı da aslında bu ortada elde edilen üçgenin alanına eşittir. Yani bize mavi renkli bölgelerin alanları toplamı sorulduğuna göre bize üç A soruluyor. Yani aslında bizim bu sorudaki amacımız buradaki A alanı bulmak. O halde hemen burada ortada elde ettiğimiz üçgenimizi şöyle bir dışarı çizmeye çalışalım. Burası beş, sekiz ve yedi. Öncelikle size şu hatırlatmaları yapalım. Bir üçgenin alanından bahsediyorsa bize elimizde bir tane kenar mevcutsa alana gitmek için verilen kenarı yükseklik indiririm ve buradaki alanın taban çarpı yükseklik bölü iki olduğunu söyleyebilirim. Veya elimde iki tane kenar mevcutsa bu durumda Burada yükseklik indirmek yerine daha çok şuna kayarım. Aralarındaki açıya alfa derim ve kenar çarpı kenar çarpı sinüs alfa bölü ikiden burada sinli alana gitmeye çalışırım. Veya elimde üç tane kenar mevcutsa burada ise U'lu alandan alanı bulmaya çalışırım. U dediğimiz şey yarı çevre ve U'lu alan formülümüzde kök içinde U çarpı sonra U'dan buradaki kenarları teker teker çıkararak buradaki alana ulaşmış oluruz. Şimdi bu üçgenin alanını iki farklı şekilde yorumlamaya çalışalım. Öncelikle elimizde üç tane kenar olduğuna göre hemen U'dan alana gitmeye çalışalım. E, bu durumda U dediğimiz çevrenin yarısı. E, çevremiz yedi artı sekiz artı beş yani yirmi bölü ikiden U'muz on olarak gelmiş oldu. Bu durumda alan eşittir kök içinde U dediğim çarpı, şimdi teker teker çıkarıyorum. ondan yedi çıkardım üç, beş çıkardım beş, ondan sekiz çıkardım iki. E burada on çarpı on, bu dışarı on olarak çıkmış oldu. Dolayısıyla A alanımız eşittir on kök üç olarak elde edilmiş oldu. E soru bize üç A'yı soruyordu. E bu durumda üç çarpı on kök üçten sorumuzun cevabı otuz kök üç olacaktır. Veya bir de bu üçgenin alanını şöyle yorumlamaya çalışalım. Şimdi aslında bu bizim birazcık tanıdığımız bir üçgen. beş, yedi ve sekiz üçgeni. Bir de bu üçgenimizi hemen şöyle yorumlamaya çalışalım. Alana bir de buradan gitmeye çalışalım. Aslında buradaki üçgenimiz biraz tanıdık. Biz bu açının aslında altmış derece olduğunu biliyoruz. Hemen şöyle bir gösterelim. Buradan aşağıya dik indirdiğim zaman mesela buraya x, buraya beş eksi x, buraya da y deyip bir Pisagor ve iki Pisagor yapıp buradan x'i bulduğumuz zaman buradaki x değerimiz dört çıkacaktır. Hemen bunu şöyle bir göstermiş olalım. X kare artı y kare eşittir altmış dört. Aynı zamanda beş eksi x'in karesi artı y kare de eşittir kırk dokuz olurken hemen alttakini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak buradan x kare eksi beş eksi x'in karesi eşittir bize on beş verirken hemen buradaki iki kare farkını gelin burada açalım. Birinci artı ikinci dedik. Çarpı diyelim. Şimdi birinciden ikinciyi çıkardığımızda burası bize on beşi verecekse burası beş olduğuna göre ikinci çarpanımız üç olacak. Dolayısıyla iki x eksi beş eşittir üç olurken iki x sekiz, yani buradan x değerimiz dört gelecektir. Bakın x'in dört olduğu durumda doksanın karşısı sekiz iken ancak otuzun karşısı dört. Dolayısıyla burası da altmıştır. Hatta bunu direkt tanıdığımız bir üçgendir aslında bu. Yani tanısanız çok daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben buradan dik indirdiğimde burası dört olduğunda eğer otuz altmış doksan üçgeni olursa burası dört kök üç olurken buraya da bir kalacaktır. Bakın burayı bir Pisagor yaptığımızda karesi kırk dokuz, karesi bir, karesi kırk sekiz, aslında deneme yanılmayla da bunu elde etmiş oluruz. Dolayısıyla bu üçgenin alanını bu şekilde taban çarpı yükseklik bölü ikiden de on kök üç olarak elde edebilmiş olur. U'lu alanı kullanmak istemeyenler bu şekilde de alana gidebilirler. Görmesi zor, kazanımı da bol bir soruydu bence.